Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mate Water Park oynayacağız. Bugün arkadaşlar Water Park'larda güzel güzel mi ama çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar neydi video neydi? Yani öyle gelmeyecek artık. Bugün de bir plan gelecek. Haberiniz olsun. Azıcık bu oyun kasıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir uçak koymak istemiyorum da sonra açarız. Şu anda burada eğlence var. İlk önce Mega Su Park'a girmeyeceğim. Önce. Önce girmeyeceğim. İlk önce gerçek Aqua Park. Güzel olan. Bak bu değil. Şu. Neyse. Arkadaşlar diğer videomda demiş miydim bunu hatırlamıyorum. Bizim Tofaş çalındı, para biriktirmeye çalışıyorum yani. Para çalıp para çalmak zorundayım. Yani önce de modifiyesiz alacağız, o da bitti. Yani. Oo, hayır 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 hayır. Çizmeli köpeği. Arkadaşlar. Abi mahvoldum. Ben böyle saç çekeyim. Yanlış koydum. En iyisi Mega Süper Ekrana gitmek istiyorum. Tamam. İyi kaydırağımız bu arkadaşlar. Hızlıca gitmek istiyorum. Ben gidince geleceğim.
Evet arkadaşlar, kaydan çıkalım. Ve bizden otelden alacağım. Hangisiymiş? Ama kart. Birinci katın en altın en sonuncu. Sağ olun. Şimdi sağ ol. Tamamdır. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bunu atacağız yakında. Bunu atacağız. Hiç olmuyor. Ne diyor be bu arkadaşlar? Neyse ya. Piyango. Piyango. Bu pazar yılbaşı var arkadaşlar. Yılbaşına özel video çıkacak. Yılbaşına özel arkadaşlar çok güzel bir oyun oynayacağız. Ne sonuncusunuz? Bu. Tamam. Keseceğiz değil mi biliyorsunuz? Değil mi? Evet arkadaşlar, benim şanssız başım ne güzel. Bu arada. Bir şey ben. Ah neyse neyse, burada kalacağız. Oldu bismillah. Aa, kayıttayızdır inşallah. Tamam. Filmli bir seri gelebilir arkadaşlar. İzlerseniz filmli seri gelecek. Burası bizim otel değil mi? Burası çay kahve yeri. Galiba. Dostlar. Ben neredeyim? Galiba ben de aklımı yaparken galiba. Yok. Hoppa. Oha ne güzel yapmışlar. Oha çok iyi oluyor, çok iyi. Şöyle bir şey var mı? Ölme taklidi.
Evet arkadaşlar, şimdi Water Park'a git. Şu anda Water Park'a geldim diyecektim ya. O anda beyaz kaydıraktan kaymaya başladım. Oğlum çok karanlık. Oy. Hızlı ama uzun değil fazla. Aman Allah'ım. Ben bunları biliyorum arkadaşlar, tırmanma şeyleri. Aman. Tırman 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 tırman. Hadi hayır. Bir de seni atacağız. Arkadaşlar bu videoya toplamda ama toplamda 5 like atarsanız Aqua Park'ı çekeceğim. Aqua Park'ı çekeceğim. Gibi 10 dakika falan olacak pardon. Tamam. Oo, çok iyi değil mi ama? Neresi iyi şimdi bunun? Ben boşuna mı çıkıyorum bütün yolu? Abi ya. Yazıklar olsun bunlara. Oha. Dumu. Da. Drawing. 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 Dubu dubu dubu.
O ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne için şey? Lan. Ulan. Abi bu ne? <gasps> Ana. Aa! Ha, işte bunu söylüyorum. İşte. Ne yap? Patlat yumurtalarını. Arkadaşlar bu da bizim sonuncu şeyimiz. Çok kaydırakta bilirim ama yani videolara fazla like falan atmıyorsunuz. Ondan dolayı Aqua Park'a girmeyeceğim. Küstüm size. Bakın hedef 5. Bu videoya 5 like gelirse abone işte 20 abone özel arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Nasıl? 20 abone özel artık daha çeşitli oyunlar oynayacağız. 30 abone de yüzümü gösterip challenge yapacağız oğlum. Neyse son şeyimizi binelim. Sahne. Oo. Bunu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay diyorum. Ben bu kusacağım. Ondan dolayı mideniz bulanabilir. Bay bay.